Şöyle bir düşünelim, yıl iki bin yirmi altı. Eğer yazılımcıysanız muhtemelen kendinizi bir yol ayrımında hissediyorsunuzdur. Teknoloji dünyası o kadar hızlı değişiyor ki bir zamanlar hepimizin sorduğu o klasik soru, hani hangi dili öğrensem diye, artık neredeyse anlamını yitirdi. Yerine çok daha büyük, çok daha temel bir soru aldı.
Evet, işte geldik o meşhur soruya. Herkesin aklında bu var, değil mi? Yani yapay zeka saniyeler içinde çatır çatır kod yazarken bizim saatlerimizi, hatta günlerimizi harcamamızın ne anlamı kalıyor ki? İşte bu analizimizde kaynaklarımıza dayanarak bu sorunun neden aslında yanlış soru olduğunu ve asıl nereye bakmamız gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız dalalım.
Ve biliyor musunuz, bütün meselenin özü aslında tam da bu slaytta yatıyor. Olay zihniyeti değiştirmekte. Artık bizim değerimiz kaç satır kod yazdığımızla falan ölçülmüyor. Hayır. Asıl değer çözdüğümüz problemin ne kadar karmaşık olduğuyla ilgili. Yani yapay zeka evet müthiş bir araç ama unutmayın, asıl mimar hala biziz.
Peki o zaman ilk bölümle başlayalım. Neden şu anki dönem biz yazılımcılar için bu kadar kritik, bu kadar eşsiz bir dönüm noktası? Çünkü inanın bu daha önce yaşadığımız hiçbir şeye benzemiyor. Şöyle düşünün, eskiden yapay zeka, hani o basit kod tamamlama özellikleriyle sadece bir asistandı. Yanımızda duran ufak tefek işlere yardım eden biri gibiydi. Ama bugün, bugün yapay zeka masaya oturdu. Projelerin içinde, mantık yürütme süreçlerinde bizimle kafa kafaya veren bir iş ortağı oldu resmen. Ve bu, işte bu oyunun bütün kurallarını baştan yazıyor.
İşte bu karşılaştırma çok önemli. Bakın, yapay zeka bir dilin söz dizimini, yani o dilin gramerini, yazım kurallarını saniyeler içinde yalayıp yutabilir. Saniyeler içinde. Ama işin aması var. Bir projenin temelini atan o sağlam mantığı kurmak, gelecekte milyonlarca kullanıcıyı kaldırabilecek bir mimari tasarlamak ya da kimsenin göremediği o siber güvenlik açığını önceden fark etmek, işte bunlar, bunlar yılların tecrübesiyle gelen şeyler. Ve bu hala bizim en büyük gücümüz.
Peki bu yeni iş arkadaşımız mükemmel mi? Tabii ki değil. Onun da hem de çok kritik bir zayıflığı var. Hatta en güçlü yapay zeka modellerinin bile sahip olduğu bir kör nokta bu.
Sun Yat-sen Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bu duruma çok güzel bir isim vermiş, performans ayrışması. Ne demek bu? Çok basit aslında. Bir yapay zekanın böyle genel teorik kodlama bulmacalarını çözmede süper olması, gerçek hayatta mesela karmaşık bir bulut altyapısı veya bir robotik kol için kod yazarken de aynı derecede süper olacağı anlamına gelmiyor. İşte bu ikisi arasında bir kopukluk var.
Peki bu ayrışma neden oluyor? Çünkü problem tipleri birbirinden tamamen farklı. Yapay zekaları genellikle Human Eval gibi testlere sokuyorlar. Bu testler sanki bir matematik sınavı gibi, soyut algoritmalar, genel problemler, yapay zekada bunları çözüyor. Ama gerçek dünya bir matematik sınavı değil ki. Gerçek dünya Domain Code Bench gibi testlerin ölçtüğü şeylerle dolu. Belirli bir kütüphanenin incelikleri, o framework'ün kendine has kuralları ve en önemlisi o alana dair derin bir tecrübe. İşte fark burada.
Şimdi Bu grafiğe bir bakın. Durumu o kadar net gösteriyor ki sektörün devlerinden G P T dört, o genel testlerde, hani matematik sınavı dediğimiz türden işlerde yüzde seksen üç buçuk gibi müthiş bir skor alıyor. Etkileyici değil mi? Ama iş gerçek dünyaya, on iki farklı uzmanlık alanına gelince pat, ortalama başarı yüzde kırk nokta dörde çakılıyor. Arada neredeyse kırk puanlık devasa bir uçurum var. İşte yapay zekanın kör noktası tam olarak bu. Yani özetle araştırmanın bize söylediği şey çok net. Genel işlerde harikalar yaratan bir yapay zeka, iş uzmanlığa gelince sınıfta kalıyor. Otomatik olarak uzman olmuyor. Ve bu durum, işte bu durum bizim için, yani biz insanlar için inanılmaz büyük bir fırsat kapısı aralıyor. Tamam, madem durum bu, o zaman bizim de artık stratejimizi tamamen değiştirmemiz gerekiyor. Artık kendimize hangi dili öğrensem diye sormayı bırakmalıyız. Bu soru eskide kaldı. Asıl sormamız gereken soru şu: ben hangi alanda hangi problemi çözmek için uzmanlaşmak istiyorum? Peki ne gibi alanlar var önümüzde? Şöyle bir hızlıca bakalım. Web geliştirme var, yapay zeka derin öğrenme var, mobil uygulamalar, oyun geliştirme, yüksek performans isteyenler için sistemler var, blockchain var, veri analizi var, robotik var. Görüyorsunuz değil mi? Bunların her biri kendi içinde bambaşka bir evren. Kendi araçları, kendi kuralları, kendi zorlukları var. İşte kariyerinizi bu alanlardan birine demirlemek sizi yapay zekanın yanında vazgeçilmez yapacak olan şey. Mesela gelin oyun geliştirmeye yakından bakalım. Bu iş hadi oturup kod yazalım demekle olmuyor. Çok daha fazlası var. Önce bir fikirle başlıyor her şey. Sonra o fikir hayata geçiyor, üretim aşaması. Ardından amansız test süreçleri, hatalar, açıklar bulunuyor. Sonra oyun beta'ya çıkıyor, oyunculardan geri bildirimler toplanıyor ve en son çıkıştan önce o son rötuşlar, onarımlar yapılıyor. Bu zincirin her bir halkası o alana özel derin bir bilgi birikimi istiyor. Ve bakın, bu alanın içinde bile dil seçimi bir amaç değil, tamamen bir araç meselesi. Bir alet çantasından doğru aleti seçmek gibi. Amacınız maksimum performans mı? O zaman aletiniz C plus plus. Yoksa amacınız daha hızlı prototip yapmak ve hedefiniz Windows ya da Xbox mı? O zaman C Sharp çok daha mantıklı bir seçim olur. Yani görüyorsunuz, bütün kararlarınız seçtiğiniz uzmanlık alanının ihtiyaçlarına göre şekilleniyor. Dil sadece bir sonuç. Harika. Artık odağımızı doğru yere, yani uzmanlık alanına kaydırdık. Şimdi gelin bu alanlarda hangi aletlerin, yani hangi dillerin parladığına bir göz atalım. Eğer benim alanım yapay zeka diyorsanız, o zaman tartışmasız kral Python'dır. Bu kadar basit. Devasa kütüphaneleriyle, kolay okunabilirliğiyle bu ekosistemin tam kalbinde yer alıyor. Yok, eğer sizin derdiniz en hızlı, en güvenli sistemleri ben yaparım ise, o zaman alanınız sistem programlama ve alet çantanızdaki en keskin bıçak kesinlikle Rust olmalı. Neden mi? Çünkü bellek güvenliği diye bir süper gücü var. En tehlikeli hataları daha siz kodu yazarken yakalıyor. Ve bunu yaparken hızdan zerre ödün vermiyor. Hatta işi bir adım öteye taşıyıp WebAssembly ile entegre olabiliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Normalde sadece bilgisayarınıza kurup çalıştırabileceğiniz canavar gibi uygulamaları
Doğrudan web tarayıcınızın içinde çalıştırmak demek. İnanılmaz bir şey. Peki ya büyük, karmaşık, kurumsal web projeleri? Eğer sizin oyun alanınız burasıysa o zaman TypeScript sizin hayat sigortanız. JavaScript'in üzerine adeta çelik bir yelek giydiriyor. Daha siz kodunuzu yazarken olası hataları size gösterip hey dikkat et diyor ve sizi saatler hatta günler sürebilecek baş ağrılarından kurtarıyor. Bir de geleceğe göz kırpanlar var. Onlar için de sahneye Mojo çıkıyor. Mojo, heyecan verici ve yepyeni bir oyuncu. Şöyle hayal edin, Python'ın o çok sevdiğimiz basitliğini, kolaylığını alıyor ve bunu C plus plus'ın saf, ham performansıyla birleştiriyor. Özellikle yüksek performanslı yapay zeka donanımları için tasarlanmış adeta bir devrim. Tamam, harika. Bütün bunları konuştuk. Peki şimdi tüm bu bilgileri alıp kariyerimiz için somut, uygulanabilir bir plana nasıl dökeceğiz? İşte cevap T tipi uzmanlık modelinde. Bu modelin mantığı çok basit ve çok güçlü. Diyor ki, aynı anda beş farklı dil öğrenmeye çalışarak enerjini dağıtma. Onun yerine kendine bir tane alan seç. Mesela de ki benim alanım mobil geliştirme. İşte o alanın derinliklerine in. Swift'i, Kotlin'i, o dünyanın tüm inceliklerini yalayıp yut. İşte bu T harfinin dikey çizgisi sizin derin uzmanlığınız. Peki ya diğer alanlar? Onlar hakkında da genel bir kültürün olsun, neler olup bittiğini takip et. Bu da T harfinin yatay çizgisi. Yani bir alanda çok derin, diğer alanlarda ise geniş bir bakış açısı. Şunu asla unutmayın. Bu yeni çağda bizim rolümüz tamamen değişiyor. Artık biz duvarı ören tuğlaları tek tek üst üste koyan usta değiliz. Biz artık mimarız. Projenin büyük resmini gören, planı çizen, doğru malzemeleri seçen ve işin düzgün yapılıp yapılmadığını kontrol eden kişi biziz. Peki yapay zeka? O bizim süper hızlı, süper yetenekli kalfamız. Biz ne dersek onu yapıyor, işleri inanılmaz bir hızla bitiriyor. Yani artık sormamız gereken soru, hangi dili öğrensem değil, o defter kapandı. Asıl soru şu, elimde böyle inanılmaz güçlü bir araç, böyle yetenekli bir kalfa varken ben bununla hangi büyük problemi çözeceğim? İşte bu sorunun cevabı tamamen size kalmış.